Şimdi hatalardan konuşuyoruz, psikolojik güvenlikten konuşuyoruz. Ben de sana şöyle bir soru yöneltmek istiyorum izninle. Hata yapma kültürü dediğimiz şey neden önemlidir? Kurumlara, organizasyonlara ne gibi bir değer katar?
Evet, yani seninle de konuşmuştuk, özellikle sizin araştırmanızda da ortaya çıkan bir başlık hatırlarsan. Psikolojik güvenlik konusu hakikaten şirketlerde ve bireylerde aslında gittikçe önemini arttırıyor. Psikolojik güvenlik olmazsa ne oluyor? İnsanlar aslında yeni fikirlerini ortaya koymaktan biraz daha çekinmeye başlıyorlar ve doğal olarak daha önce bilinen, herkesin zaten tekrar ettiği çözümlerle hayatlarına devam etmeye çalışıyorlar. Bu da aslında yeniliğin ve aslında bu hep altını çizdiğimiz senin ve İnan'la bu sürekli öğrenmenin önünde çok büyük bir engel haline gelmeye başlıyor. Bununla ilgili en güzel örnek Google'ın yaptığı zamanında bütün takımlarının içerisindeki iyi takımları biraz daha az iyi takımlardan ayırdığı özellikleri bulmaya çalıştığı araştırmadan geçiyor. 6 maddede aslında iyi takımların daha farklılaştığını ortaya koyuyorlar ve birinci madde psikolojik güvenlik. Psikolojik güvenlik kavramını sahiplenen takımlar o zaman hata yapmaktan daha az çekinen, yeni fikirlerini veya farklı fikirlerini daha özgürce, daha korkmadan, cesaretle ortaya koyabilen takımlar oluyor. Bununla ilgili Amy Edmondson'ı sen de referans göstermiştin. Hani o Korkusuz Organizasyon kitabında ortaya koyduğu bir hipotez vardır. İyi takımlar daha az hata yapan takımlar mıdır hipotezi. İşte aslında bu hipotezin de çok doğru olmadığı, iyi takımların aslında hatayı daha az yaptığı değil, hatalarını özgürce ortaya koyabildikleri, halının altına süpürmeyen ve bunları özgürce tartışarak bunlardan öğrenebilen takımlar olduğunu ortaya çıkartıyor. Özetle hata yapma kültürü eğer doğru kurgulanırsa ve doğru yönetilirse aslında şirketler için bir hediye anlamına geliyor. Çünkü benim çok sevdiğim bir söz, her hata çünkü bir hediye ama eğer bu hatayı doğru anlamlandırıp bundan dersler çıkartabiliyorsak, o yüzden ben de konuya böyle bakıyorum.
Kesinlikle. Bu da aslında benim aklıma şunu getiriyor. Hiçbirimiz ilk adımda yürümeyi öğrenmedik. Düşe kalka nasıl adım atmamamız gerektiğini çözümleyerek aslında öğrendik. O büyük, daha doğrusu önemli genişlemeler, büyümeler hatalardan öğrenerek geliştirdiğimiz bir şey doğamıza dair konuştuğumuzda. O psikolojik güvenlikte dediğin gibi herkesin özgürce fikrini ifade ettiği, hatalarını gönül rahatlığıyla ortaya koyduğu noktada o Gestalt yaklaşımdaki bütün parçalarından büyüktür. Sinerjiye götürüyor bizi. Çok teşekkür ediyorum Sinan.
Sağ ol.